Herkese selam millet, ben Aras Bey. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir çekilişle yine de karşınızdayım. Yanımda Emirhan var. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Arkadaşlar, Emirhan'la bir karar aldık. Sunucu tanıtımından almış olduğumuz parayı sizlere veriyoruz. Alkış. Arkadaşlar, ama şartlarımız var tabii ki de. Öncelikle beni bir 600 abone yapalım. Yani şurası 559 değil de yani şurayı bir nasıl yapıyorduk oraya? Heh, öğeyi denetle. Yani şuranın bir 600 abone olduğunu görmem lazım arkadaşlar. Yani o çekilişi direkt çekeceğim bak. 600 abone olduğum gün arkadaşlar, burası şöyle yazdığı an hayırlı uğurlu olsun, çekilişimiz hazır. Hemen o gün bitti gitti. Bu arada Minecraft Template yani Weather Template'i izlemediyseniz arkadaşlar bir dakikanızı ayırıp gidip izleyin. Bu arada çekilişe katılmanın şartlarından bir tanesi de bu. Toplam 3 tane şartımız var arkadaşlar. Kanala abone olacaksınız. Discord adresime geleceksiniz. 4 şart oldu evet. Bu videoya like atacaksınız. Yorum atacaksınız. Hatta 5 like oldu, bir de bildirimleri açmanız gerekiyor. Buna dair çekiliş kanalı oluşturmuşumdur şu anda. Ekrana koymayacağım tabii ki çünkü 10 saniyelik video editleyesim gelmedi. Her neyse arkadaşlar, siz Discord'uma gelin. Zaten çekiliş kanalı nerede diye sorduğunuz zaman hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Şurayı beni bir 600 abone yapalım. Burayı bayağı bir likelandıralım. Bayağı da bir yorumlattırıp bildirimleri de açalım gençler. Anca böyle katılabilirsiniz çekilişimize. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın bir tane daha video atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.